Sana bakmak. Her şey yapılabilir beyaz bir kağıtla. Uçak örneğin, uçurtma mesela. Altına konabilir bir ayağı ötekilerden kısa olduğu için sallanan bir masanın veya şiir yazılabilir. Süresi ötekilerden kısa. Bir ömür üzerine. Ya da senin, ya da senin. Bir beyaz kağıda her şey yazılabilir senin dışında. Güzelliğine benzetme bulmak zor. Sen iyisi mi sana benzemeye çalışan her şeyden, bir gülden, bir ilk, bir sonbahardan sor. Belki tabiattadır çaresi senin bir çiçeğe bu kadar benzemenin. Ve benim bilinci nasırlı bahçıvan çaresizliğim. Anlarım bitkilerden filan ama anlatamam toprağın güneşle kavuşmasını. Ya da bizim ayrılmamızı anlatamam kimseye. Sana çok benzeyen bir çiçek yok mesela. Yok. Sen bana ışık ver yeter. Ben de filiz çok. Köklerim içimde gizlidir. Gelen giden arayan soran dere budak yok. Bir şiir istersin, içinde benzetmeler olan sevgi üzerine. Kusura bakma sevdiğimi, heybemde sana benzeyecek kadar güzel bir şey yok. Güzel bir şey yok. Ben uzun bir yoldan gelen, tedariksiz, katıksız bir yolcuyum işte. Yararlı, yarasız sevdalardan geçtim. Koyunda bir beyaz kağıt boşluğu, her şeyi anlattım, olan olmayan, acıtan sancıtan, bilsem ki sana varmak içindi, bütün mola sancıları daha hızlı koşardım, severdim. Gelirdim gözlerinin mercan maviliğine. Sana bakmak, suya bakmaktı aslında. Sana bakmak bir mucizeyi anlatmaktı mesela. Ben de öyle.
Sana sola bakmadan yürüdüğüm yollar tanıktır. Aşk sorgusunda şahanem yalnız kelepçeler, yalnız kelepçeler sanıktır. Ne yazsam olmuyor çünkü bilenler hatırlar. Hem yapılmış hem yapma çiçek. Satan bahçıvanlar değil tüccarlar. Sen öyle geç, sen öyle toprak ve güneş ortaklığı, sen içimde cennet kayganlığı iken sana şiir yazmak ahmaklık da aslında bende. Tek bir söz kalır dişlerimin arasında. Ben sana gülüm derim, gülün ömrü uzamaya başlar. Verdiğim bütün sözler sende kalsın isterim ve verdiğim bütün resimlerimde. Ben sana gülüm derim, gül sana benzediği için ölümsüz. Yazdığım bütün şiirler sana başlayan bir kitap için ön söz. Ve kısacası bir tanem, sana bakmak bir beyaz kağıda bakmaktır bende. Her şey olmaya hazır, sana bakmak suya bakmaktır. Gördüğün suretten utanmak ve sana bakmak, bütün rastlantıları reddedip bir mucizeyi anlamaktır benim yüreğimde. Sana bakmak, Rabbime inanmaktır, yürekten sevmektir aslında. Uzaklardaki o kimsesiz sevgiliyi. Ve sana bakmak, sonsuzluğa bakmak gibiydi benim için. Varlığın ölümsüzleştirdi sevdiğimi, yokluğun mezara koydu sevgimi. Ya sen gittin, ya ben bittim. İkisi de aynı şeydi. İkisi de aynı şey.